Ototest T V'den merhaba. Ee, bizi izleyenler bugün Selim'le yerlerimizi değiştirdiğimizi hemen fark edecektir. Çünkü bu sefer test edeceğimiz otomobil Ford Fiesta ve çok daha genç bir kitleyi hedefliyor. Ee, satış rakamlarıyla da üst sırada yer alan Fiesta'nın bakalım sırrı neymiş?
Yola çıkalım hemen. Ford Fiesta yeni jenerasyonu ile hiç olmadığı kadar dinamik çizgilerle geldi. Bu sınıfın en iddialı tasarımlarından birisine sahip şu anda.
Kesinlikle.
Eski Fiesta'nın yol tutuş özelliklerinden, sürüş dinamiklerinden hep bahsederdik ama tasarımı hep geri planda kalmıştı. Yeni Fiesta tasarımıyla da ön plana çıkan bir model. Pek çok kişi bu aracı artık eskisi gibi yol tutuşunun haricinde dinamik tasarımıyla da ön plana çıktığı için alıyor.
Evet. Hatta aracın Ford gibi görünmediği de bir gerçek. Çok daha sportif hatlara sahip. E, hatta Fransız rakipleri gibi çekik gözleriyle dikkat çekici bir araç.
Ben arka tasarımını da çok seviyorum Fiesta'nın. Sportiflik aracın her noktasında kendini gösteriyor. İç, nok- iç mekanında da aynı şekilde dış tasarımının etkilerini görmek mümkün. Köşeli hatlarla oluşturulmuş güzel bir iç tasarım mevcut Fiesta'da.
Bu arada iç mekan sadece güzel görünmüyor ve kaliteli de. Hatta çok iddialıyım. E, bu segmentte Fiesta'nın kalitesine ulaşan çok az model olduğunu düşünüyorum.
E, göğüs kaplaması olarak bahsediyorsun sen sanırım.
Evet.
Evet, göğüste yumuşak bir malzeme kullanılmış ancak geri kalan kısımlar yine sert plastik.
Evet ama B segmentinde genelde rakipleri tamamı sert plastikten kaplı bir kokpite sahip.
Aracın ben e, gösterge tablosunu ve direksiyonunu da çok seviyorum. Direksiyon üzerinde test aracımızdaki gibi titanyum paketle beraber e, hız sabitleyici düğmeleri ve ses sisteminin kontrol butonları yer alıyor.
Bu arada bu tasarım sanki biraz e, Honda Civic'i andırıyor değil mi?
Evet, uçuk bir tasarım.
Fütüristik.
Evet, fütüristik diyorlar. E, ben orta konsol tasarımını cep telefonlarına benzetiyorum biraz. Sanki cep telefonlarından esinlenerek yaratılmış gibi. Ancak şık görünüyor.
Evet.
E, Fiesta Türkiye'de iki bin on bir yılında B segmentinde hatchback modeller arasında en çok satan. E, aslında bu başarısı, e, iki bacaktan oluşuyor. Biri şirket araçları bildiğiniz üzere. İkincisi ise özellikle gençlerin bu araca gösterdiği talep. Aslında kendi açımdan düşünüyorum. Eğer üniversite öğrencisi olsam veya yeni mezun bir bekar olsam Fiesta ilk tercih edeceğim modellerden biri.
İçi, kal-, içi kaliteli, dışarıdan iyi görünüyor. Motorları tutumlu. Bence çok satmasının,
Ve sürüş dinamikleri de çok başarılı.
evet, sürüş dinamikleri de çok başarılı. Çok satmamasının bir nedeni yok.
E, ama evet ama bence tek sorunu, e, arkadaki diz mesafesi, arka genişliği çok az. Bu sebeple ancak ya küçük ailelerin ya daha doğrusu yeni evlilerin ya da gençlerin alabileceği bir model.
Arka koltuk B sınıfı araçların geneli gibi yeterli diz mesafesi sunamıyor ancak Fiesta'dan daha başarılı rakiplerinin olduğunu söylemek mümkün.
Evet, kesinlikle.
Ee, özellikle bazı Japon rakipleri çok daha geniş iç mekan sunuyor. Ancak Fiesta'nın zaten böyle bir derdi yok. Fiesta eğlenceli bir otomobil. Ben aracın sürüşünden çok zevk aldım. Gerçekten çok kontrollü. E S P sistemi olmasa bile insana güven veren bir otomobil.
Evet, ve direksiyon tepkileri de çok iyi. Yolla ilgili bilgilendirmesini de çok başarılı bulduk.
Motor, evet, evet, motor bir nokta dört litrelik dizel motor var test aracımızda.
Motoru nasıl buldun bu arada?
Bu motorla ben dört nokta üç litre gibi bir ortalama tüketim tutturabildim. Yani tüketim çok da düşünmezseniz altı litreyi geçmiyor.
Evet ama, e, çok dikkat etmeden kullanırsanız da beş beş buçuk litre ortalamasını yakalamanız mümkün. Yine de bu değer gerçekten başarılı.
E, motorun şöyle bir avantajı da var. E, Fiat'ın ya da Opel'in kullandığı o bir nokta üç litrelik motora göre alt devirleri daha canlı, kullanımı daha zevkli bir motor.
Evet. Evet, bu yüzden çok sık vites değiştirmeniz gerekmiyor.
Ama tabii ki performans anlamında pek bir şey beklememek gerekiyor.
Evet, makul. Ancak makul. Zaten, e, bu arada aracın yalıtımı da, e, ortalama seviyede, fakat özellikle, e, yüz yüz on kilometrenin üstünde ciddi içeride bir uğultu yaşanıyor.
Yani dizel motorun sesi biraz daha iyi yalıtılabilirmiş ancak bu sınıf olduğu için çok da bir şey söyleyemiyoruz aslında.
Fiesta'nın, e, bence en önemli eleştirilecek noktası havalandırma sistemi. Mevsim itibariyle klimasını test etme imkanı bulamadık. E, fakat, e, ısıtma fonksiyonunun zayıf olduğunu düşünüyoruz. Zaten dizel araçların, e, geç ısındığını biliyoruz. Ama özellikle Fiesta'nın, e, çok daha motor ısınsa dahi içeri ısıyı yansıtmakta geciktiğini gördük. Ve, e, gerçekten iç mekanda üşümemek için havalandırmayı maksimum güçte çalıştırmak gerekiyor. Bu durumda da, e, iç mekanda ses konforu gitgide düşüyor. Sizin de duyduğunuz gibi.
Peki Fiesta'yı satın alır mısın?
Dediğim gibi e, eğer üniversitede okuyor olsaydım veya yeni mezun olsaydım ya da yeni evlenmiş olsaydım Fiesta ilk alacağım ve ilk bakacağım modellerden biri olurdu. E, ama e, daha geniş aileler, daha iç hacmi büyük otomobiller arayanlar için Fiesta iyi bir tercih değil.
Arka koltukta özellikle oturanlar biraz sıkışıklık yaşıyorlar ancak senin de söylediğin gibi yeni evli çiftler için gayet ideal bir araç. Bagaj hacmi yeterli. Sadece diz mesafesini problem edecek aileler bu araçtan uzak durmalı. Onun haricinde Fiesta gayet başarılı bir model.